Arkadaşlar selamlar. Karşınızda çok güzel bir vektör sorusuyla birlikteyim. Ve aslında çok güzel bir ispatla birlikteyim. Bir vektörün eksenlerle yaptığı açıların kosinüslerinin kareleri toplamı neden 1'e eşittir? Bugün bu videomuzda onu açıklayacağız. Bence güzel bir ispat olacak. Bundan önceki videoda eğer bakabilirsiniz, canınız isterse. Orada da şunu ispatlamıştık. Vektörel çarpımın karesiyle skaler çarpımın karesi arasındaki ilişkiden bahsetmiştik. O tarz soruların nasıl çözüldüğünü anlatmıştık. Buradaki ispat eskideki, yani bir önceki videodaki ispata göre biraz daha zor bir ispat olacak. Ya daha doğrusu zor gözüken bir ispat olacak. Yani insanın aklına gelmesi zor olan bir ispat olacak. Ama biz bu videoda onu da halledeceğiz. Çok basit bir şekilde halledeceğiz aslına bakarsanız. Gözünüzün korkmasına gerek yok. Fakat önce sizin çözmenizi bekliyorum bu soruyu. Eğer çözdüyseniz de videoya geçelim diyelim. Şimdi arkadaşlarım, bir kere burada şunu kullanmamız gerek. Ben bu vektörün bileşenlerini ayırdığım zaman burası VZ bileşeni olacak. Burası VY bileşeni olacak. Ve şu uzun kısımda Vx bileşeni olacak. Doğru mu? Bu benim vektörümün aslında parçalanmış hali. Yani ben eğer vektörümü yazmak istersem V dediğim vektör Vx i hat artı Vy j hat artı Vz k hat şeklinde yazılacak. Doğru mu? Evet. Peki ben bu vektörü bu şekilde yazıyorum ama yani ben bunu aslında farklı bir vektör. Hani burada kosinüsler şeklinde yazılmış. Kosinüsler şeklinde getirmek istiyorum. O zaman nasıl yazarım diye aklıma bir düşünce doğuyor. O zaman da şöyle yazarsınız dostlarım. Ben bir vektörün eğer x bileşenini bulmak istiyorsam ne yaparım? Mesela buradan atıyorum x'e, vx'e geçmek istiyorum. Yukarıdan bir bakış atalım o zaman. Benim vektörüm bakın böyle bir v vektörü. Bu yönde bir vx bileşenimiz var. Şöyle gösterelim. Vx bileşenimiz var. O zaman ben bu vx'i nasıl yazarım arkadaşlarım? Şuradaki açıya eğer atıyorum ki ne diyelim? Beta diyelim. O zaman iz düşümünü almış oluyorum aslında, değil mi? V kosinüs beta eşittir Vx olmuş oluyor mesela. Güzel. Devam ediyorum arkadaşlarım. Bu sefer y için düşündüğüm zaman da önden bakalım. Şöyle yapalım. Bu sefer v vektörümüz bu şekilde duracak gördüğünüz üzere ve bu da Vy bileşenimiz olacak. Şöyle uç uca birleştirdiğim zaman bizim y eksenimizde yaptığımız açı bakın burası. Ki o anda beta diyelim. Tamam. O zaman v kosinüs beta dediğim şey de bana neyi verecektir? Vy'yi verecektir dostlar. Güzel. Aynı işlemi z için de yaparsanız bu sefer de v kosinüs geriye ne kalıyor? Buna beta demeyelim ya. Buna alfa diyelim mesela. Bu farklı bir şey olsun. Alfa, kosinüs alfa, kosinüs alfa. Bu da kosinüs gamma olsun arkadaşlar, tamam mı? Bu da bana VZ bileşenimi verecek. Peki ben neyi biliyorum? Şunu biliyorum. Benim vektörümü ben eğer büyüklüğünü bulmak istiyorsam, hani vektörümü nasıl tanımlamıştım ben yukarıda bakın. V vektörüm Vx i şapka artı Vy j şapka artı Vz k şapka. Bunun büyüklüğünü nasıl bulurum?
Yani benim bulmak istediğim şeye bakın şu. Ben bunu bulmak istiyorum. Veya şöyle de gösterebilirim direkt. Bunu bulmak istiyorum. O zaman buradaki coefficient'ların yani katsayıların karelerinin toplamının karekökünü alacağım. Yani vx kare artı vy kare artı vz karenin karekökü. Doğru mu? Evet. O zaman tek tek bakın bu denklemlerden vx'i, vz'yi ve vy'yi karelerini alarak toplayalım. Vx'in karesine gelir buradan v kare cos kare alfa. Vy'nin karesine gelir buradan v kare cos kare beta. VZ'nin karesi ise v kare cos kare gamma gelir dostlar. Bunu karekökü alıyoruz. Ya tamamını karekökü alıyoruz. Şöyle gösterelim. Buradan fark edersiniz ki v dışarı çıkabiliyor. Şu şekilde oluyor. Kere. Geriye ne kalıyor bakın. Cos kare alfa artı cos kare beta artı cos kare gamma. Ki zaten benim soruda istediğim formatta bu kosinüslü formattı. Aslında ben burada skalar çarpımından yararlanarak bunu buldum. Anlatabiliyor muyum? Skalar çarpımından yararlanırsanız, hatta şöyle bir trigonometrik özdeşlikten bile yararlansanız direkt karşınıza zaten çıkıyor. Bunu yaptık. Arkadaşlarım V dediğim şey V kere başka bir şeyin çarpımına eşitmiş. O zaman sağ tarafın 1 olması gerekmez mi? Evet, burası 1 olacak. Bakın burası 1 olacak. Bir şeyin karekökü ne zaman 1'dir? İçerideki sayımız 1 ise 1'dir. O zaman cos kare alfa artı cos kare beta artı cos kare gamma dediğim ifade neye eşit olacak? 1'e eşit olacak. Zaten bizim de sabahtan beri ispatlamak istediğimiz şey neydi? Buydu dostlar. O zaman ben 3 boyutlu eksende, hani 2 boyutlu eksende ne diyorduk? Cos kare teta artı sin kare teta eşittir 1 diyorduk mesela. 3 boyutlu eksende ben bir uzunluk tasarlamak istiyorsam ve uzunluğun eksenlerle yaptığı açıları bana veriyorsa eğer soruda, o zaman kosinüslerin karelerin toplamı 1 olduğundan yola çıkabilirim. Mesela şey desin, bir vektörün x ekseniyle yaptığı açı demek şu. Teta v x dediğim açı ne olsun atıyorum. Daha doğrusu kosinüsünü verelim. Kosinüs teta v ile x ne olsun mesela? 1 bölü 2 olsun. Sonra veriyorum yine kosinüs teta v ile y'yi de versin bana. Ne olsun? O da 1 bölü 3 olsun. Bana sorduğu soru kosinüs teta v ile z olsun. Yani bu açıyı bana sorsun. Soruda eğer bana bunu sorarsa uzun uzun işte vektörü açtım, topladım, mopladım yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi bu teoremi kullanırsınız. Karelerin toplamı eğer 1 olacaksa gelin beraber karelerini toplayalım. 1 bölü 4 artı 1 bölü 9 artı işte kosinüs teta'nın karesi v ile z arasındaki açı 1'miş. O zaman topluyorum. 13 bölü 36 sağ tarafa attım, çıkardım, geriye ne kaldı? 23 bölü 36 kaldı. Demek ki kosinüs teta v ile z arasındaki açımız neymiş? Kök 23 bölü 6'ymış.
Yani dediğim gibi eksenlerle yapılan açılar sorusu çok gelir vektörlerde. Ben bundan eminim. Vizede de çok çıkıyordur. O yüzden bu teoremi de bilmenizi istedim. İspatını da zaten yukarıda yaptık. Sınav esnasında sadece uzun yöntemi görmemeniz için böyle bir ispat yaptım. Direkt kısa yöntemden de sonuç böyle çıkıyor. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa videomu beğenip bana motive kaynağı olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.